Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Köpeğe temas etmek, yani üstüne tutmak, abdesti bozar mı sorulmuş. Diyoruz ki, köpeğin pis olan salyasıdır. Derisi tüyü değildir. Salya pistir. Salyası, köpeğin ağzından akan salyası, idrarı, dışkısı, bu bir şekilde insanın bedenine değerse bununla da abdest bozulmaz. Büyük bir yeri kirlettiği zaman, avuç içinden daha büyük bir yeri kirlettiği zaman necis olduğu için namaza engel olur. Bir şeyin namaza engel olması başka bir şey, abdesti bozması başka bir şeydir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.